Vlad and Niki.
Bekle. Yoldayım. Alice Briggs, Chris Walker. Öğretmenimiz bayan. Bu okul çok garip. Dersime koşuyorum. Matematik dersi. Evet.
Oh Mike, orada ne yapıyorsun? Sınıfa gel.
Lego blokları, Lego öğretmeni mi? Tamam, geliyorum.
Bu Mike, yeni öğrencimiz.
Merhaba Mike.
Merhaba Mike.
Merhaba Mike.
Merhaba.
Lea, ona şaka yapalım.
Tamam.
Hadi daha hızlı.
Sizde ne oluyor? Mike, sandalyene ne oldu?
Neredeyse bitiriyorum. Onu yapıyorum.
Sadece bir şakaydı.
Oo, teşekkür ederim Lea. Tamam, bitti.
Bugün bir test yapacağız. Defterlerinizi açın.
Oh, hayır.
Evet, testleri seviyorum.
Oh, hayır, hayır, hayır Mike. Bunun yerine bunu kullan.
Bu testi nasıl yapacağım? Hı?
altı artı beş eşittir on bir.
Bu şeyle ne yapmalıyım? Bunu nasıl yapıyorsun?
Acele et. Zaman geçiyor.
Ona yardım edeceğim. Bunu kullanabilirsin.
Oo, teşekkür ederim Chris.
Zaman doldu. Tamam Chris. İş.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim Chris.
İşte testim öğretmenim.
Hadi bakalım. Tamam, B olacak.
Neredeyse A.
Testim, testim.
So iyi, etkileyici Lea. Bu A.
Teşekkür ederim.
Ah, hayır Mike. Ah, ah.
Üzgünüm, çok fazla zamanım yoktu.
Üzgünüm Mike, bu F.
Çocuklar ders bitti.
Hoşça kal öğretmen. Hoşça kal öğretmen.
Hoşça kal öğretmen.
Hoşça kal öğretmen.
Hoşça kal öğretmen.
En sevdiğim sebze brokoli.
Ben de. Evet, bugün ne yiyeceğimizi merak ediyorum.
Bence çok fazla olacak.
Ben de.
Öğle yemeği zamanı.
Brokoli ve makarna.
Ben istiyorum. Merhaba.
Ne yemek istersin?
Makarna ve brokoli alabilir miyim?
Sorun değil.
Teşekkür ederim. Merhaba, domates ve brokoli alabilir miyim?
Tamam, an. Rica ederim.
Afiyet olsun Chris.
Her birinden biraz isterim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Ne yemek istersin?
Hmm, bu lezzetli görünmüyor. Başka bir şeyin var mı?
Özel bir menümüz var.
Ben bir hamburger ve patates kızartması istiyorum.
Tamam ha?
Bu lezzetli değil. Benimle oturabilir miyim lütfen?
Evet, tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ketçap alabilir miyim? Buyur.
Hı? Arkadaşlar bunu nasıl yiyorsunuz?
Lezzetli.
Lezzetli.
Ve iyi.
O zaman kendi yiyeceğimi alacağım.
Ee, ne? Ee, ne?
Bu benim yemek dediğim şey. Hamburgerler.
Bu bir hamburger mi? Oh, merhaba. Gerçek hamburgerler yasak. Kafeteryamda artık gerçek yemek yok.
Okulda koşmak yasak.
Üzgünüm öğretmen.
Tamam Mike, sanat dersine gidelim.
Tamam öğretmen.
Tamam. Oh merhaba orada.
Merhaba öğretmen.
Merhaba.
Selam.
Merhaba.
Bugün ne çizeceğimizi bilmiyorum. Muhtemelen çiçekler ya da bir şeyler.
Boyalar nerede? Bununla nasıl çizeceğim?
Çizim yapmayı bilmiyor musun?
Hayır.
Sanat dersine hoş geldin. Bugün sevimli çiçekler çizeceğiz.
Anladım. Tamam. Bunu almak istiyorum. O ortasına koy.
Hmm. Neyse ki bir fikrim var.
Vay, bunu çok sevdim. Ah Mike, bu ne?
Henüz bitirmedim öğretmenim.
Tamam.
Ne?
Son parça. Öğretmenim, ben bitirdim.
Vay Mike, çocuklar bakın, bu güzelliğe bakın.
Aferin.
Evet evet.
Ders bitti.
Hoşça kal öğretmenim.
Hoşça kal öğretmenim.
Hoşça kal öğretmenim.
Hoşça kal öğretmenim.
Hoşça kal.
Dolabım mavi.
Dolabım kırmızı.
Ders ne?
Fen dersi.
Ah, merhaba çocuklar. Fen dersine hoş geldiniz.
Umarım güzel bir deneyim yaşarız.
Bununla ne yapıyoruz?
Bu öğretmenin dersi her zaman eğlenceli.
Tamam çocuklar, bugün bunu karıştıracağız. Ama unutmayın çocuklar, önce güvenlik.
Bitti.
Tamam.
Şimdi sizin sıranız çocuklar.
Tamam öğretmen.
Tamam öğretmen.
Anladım.
Harika iş kızlar, renge bakın. Şimdi sizin sıranız.
Vay, çok havalı.
Chris, harika bir iş çıkardın.
Mike bak, benimki çok küçük.
Vay havalı.
Hadi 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 hadi.
Ne?
Hiçbir şey.
Tamam, şimdi benim sıram.
Aa, herkes saklansın.
Bitti mi?
O evet gitti.
Mike, hemen müdüre git.
Neden tamam?
Üzgünüm Mike.
Özür dilerim.
Girebilir miyim?
Lütfen otur.
Tamam.
Yüzünde ne oluyor ve sınıfta ne oldu?
Bunu yapmak istemedim. Kazara oldu. Bunun için gerçekten üzgünüm müdür.
İyi bir öğrenci olacağını biliyorum. Şimdi dışarı çıkabilirsin.
Teşekkür ederim müdür. Hoşça kal.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kal Mike.
Her şeyi mahvettim. Hm, okulda herkes garipti ama yarın kesinlikle hazır olacağım.
Ertesi gün.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmen.
Günaydın öğretmen.
Günaydın öğretmen.
Merhaba. O?
Ne?
Sanırım günleri karıştırdın.
Neden Lego giymiyorsun?
Ama Mike, ama Lego günü dündü.
Ah, yine mahvettim.
Balonum var, yaşasın. Balon! Hayır! Yardım! Yardım edin! Biri yardım etsin!
Örümcek adam, ağlarınıza ihtiyacım var. <laughs> Bir, iki, üç. Vay canına.
Biri yardım etsin! Aa!
Ne oldu Mike?
Orada bir balon var. O benim balonum.
Sorun değil Mike. Sana yardım edeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Al bakalım Mike.
Örümcek adam, sen çok iyisin.
Yardım edin, yardım edin, lütfen yardım edin.
Oh Hulk. Gücüne ihtiyacım var. Yardım etmem gerek. Aa!
Yardıma ihtiyacım var.
Alice, sorun değil.
Teşekkür ederim Chris.
Rica ederim Alice.
Yaşasın.
Balık tutacağım. Heyya! Oh, yağmur geliyor gibi görünüyor.
No, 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 no!
Ha? Evim! Yardım edin! Biri yardım etsin! Yardım!
Minyon yeteneklerine ihtiyacım var. <laughs>
Birisi yardım etsin.
Sorun nedir?
Evimi tamir etmen gerek.
Tamam, aletlerim var.
Mola verecek zamanım yok. Hadi yapalım. Teşekkürler.
Burada kal.
Hey! Kedi nerede? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ağaca sıkışmış. Bak Alice. Yardım! Biri yardım etsin.
Yardım.
Kaptan Amerika, cesaretine ihtiyacım var. Ha? Hmm, artık su yok. Üzgünüm Kaptan Amerika. Kendi başıma yapacağım. Ne oldu?
Chris bak, kedimiz ağaca sıkışmış. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Endişelenmeyin çocuklar. Size yardım edeceğim. Al bakalım Alice.
Teşekkürler Chris.
Teşekkürler Chris. Çocuklar unutmayın. Süper kahraman olmak için takım elbise giymeniz gerekmiyor.
Sadece arkadaşlarınızdan yardım isteyin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.